Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok sevdiğim bir tarifle karşınızdayım. Harika çikolatalı kurabiyeler yapıyoruz. Hemen şipşak böyle. Hem de öyle kuru kuru bir çikolatalı kurabiye yapmıyoruz. Islak çikolatalı kurabiye yapıyoruz. Böyle brownie gibi, o kadar güzel ki. Şöyle çatalı vurduğunuzda kıyır kıyır ağızda dağılıyor böyle. Of of of. Yani kendimi tutamıyorum. Hemen yapımına başlayalım diyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle şerbetiyle başlıyoruz. 1 su bardağı şekeri şöyle tencereme alıyorum. Üzerine de 1 su bardağı da su koyuyorum. Şeker eriyene kadar pişiriyorum. Bakın kaynamaya başladı. Şimdi 5-6 dakika daha kaynatıp sonra soğuması için başka bir kaseye alacağım. Hamuru içinde 125 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, ben ayçiçek yağı kullanıyorum. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu, 3 yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum. Esmer güzelini böyle yapıyoruz. 3 su bardağı unum var ama her zaman olduğu gibi kontrollü koyacağım. Şöyle yarısından biraz fazlasını koyuyorum. Sonrasını yavaş yavaş ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur olması lazım. Kurabiyelerde, bu şerbetli tatlıların kurabiyelerinde eğer kurabiye yumuşak olmazsa şerbetini çekmez. İşte bakın 3 su bardağı un aldı, ne kadar yumuşak, görüyor musunuz? İşte böyle yumuşak olmazsa, ayrılırsa, hamur toplanmazsa asla şerbetini çekmez. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar aldım, yuvarladım. Pişirme kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Bakın çok kolay şekil alıyor. Yani hamurunuzun bu kadar kolay, rahat, pürüzsüz bir şekilde şekil alması gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi. 30 tane çıktı. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırında yaklaşık 10-15 dakika pişecek. İşte kurabiyelerim 15 dakikada pişti, güzelce çatladı. 10 dakikadan sonra kontrollü bir şekilde bakmayı ihmal etmeyin. Çok böyle ilk sıcaklığı fırından aldım, ilk sıcaklığı gitti. 5 dakika bekledim. Soğuk şerbetim soğuk, kurabiyelerim sıcak. Ama işte o ilk 5 dakikalık acayip sıcaklığını attırdıktan sonra şöyle şerbetin içerisinde döndürüyorum. Hemen zaten şerbetini çekiyor, görüyorsunuz. Ve ondan sonra tabağıma alıyorum. Şimdi hepsini soğuk şerbetime batıracağım ve bir güzel şerbeti içmesini bekleyeceğim ve tabağıma alacağım.
İşte kurabiyelerim şerbetini çekti ve bir güzel de soğudular. Arzu ederseniz üzerlerine şöyle biraz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Ben bazılarına Hindistan cevizi koyacağım. Bazılarına da şöyle toz şam fıstığı tozu koyacağım. Hem görüntüsünü değiştiriyor. Bir de serviste birini şam fıstık tozlu, birini de Hindistan cevizi tozlu koyabilirsiniz. İkişer tane yeterli bir porsiyon için. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Harika bir şekilde şerbetlerini de çektiler. Görünümü de muhteşem. Şimdi size dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle bir tane alayım. Gerçekten şerbetinin ne kadar iyi çektiğini görün. Şöyle bir tane de toz şam fıstıklı alalım. İşte şöyle çatalımı değdirdiğim anda dağılıyor. Bakar mısınız? Kıyır kıyır bir tatlı. Şerbetini de nasıl eşit bir şekilde çekmiş görüyorsunuz. Şöyle bastırayım ki ağzınızda nasıl dağıldığını siz hayal edin.
İşte dediğim kadar varmış değil mi? Bundan sonra favoriniz olacak. Sık sık yapacaksınız eminim. Lütfen yapın, tadın ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.